Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de keskin nişancı oyun modundayız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar keskin nişancı oyun modunda sonuncu olmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Görelim. Her zamanki atladığım yere atlıyorum ben arkadaşlar. Yani oradan başka bir yere gitmiyorum. Hem loot'u güzel oluyor hem de sakin oluyor. Yani illaki atlayan oluyor. 3-4 kişi atlayabiliyor bazen. Onun haricinde gayet sakin ve loot'u güzel bir yer. Tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar benimle oynamak isterseniz ben ID'mi şu yukarılara bir yere bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz beni. Eklediğinizde beraber oynarız. Onun haricinde başka diyecek bir şeyim yok. Bu arada şunu tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Ben oyunda pek konuşmuyorum. Yani pek konuşmayı sevmiyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın oyunda pek konuşmazsam. İyi, alanın tam da içindeyiz. Evet, bir silah sesi geldi. M24'e benziyor sesi. Aha, benim silahım geldi. MK14. Ana, bende çanta yokmuş. Ben diyorum niye doldu? Evet, şu anda oyun kasmaya başladı. Ses aldım galiba. Evet, ses aldım. Yandaki evde galiba. Evet, burada. Çık oradan sen. Yürü git ya. Sonradan gelmiş beni öldürecek. Avcunu yala. Aa, susturucu vardı orada. Susturucuyu alalım. Arkadaşlar umarım videodan keyif alıyorsunuzdur. Keyif alıyorsanız eğer beğenip abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Yakında biri daha var. Ses aldım.
Nereden sıkıyorsun ya? Ya son anda güvercin misin arkadaş, sen hissettin mi o mermiyi ya? Hayır kasma. Kasma bak. Hadi nereden çıkacaksın, göster kendini ya. Oo. Loot'a bak. Ne ararsan var. Ya adam tam şurada güvercin gibi hissedip sağa kaçtı ya. Kaçmasaydı vuracaktık ilk başta da. Adam güvercin gibi hissetti ya. Uzun şarjör alalım. MK'ya. Ya da bakmayacağım çünkü alan geliyor. Arkadaşlar ben oyunları tamamen sade haliyle oynuyorum. Yani öyle para yatırma falan hiçbir zaman yapmam. Çünkü yani mantıklı bulmuyorum ben oyuna para yatırmayı. Çünkü sonuçta o bir oyun, paranı harcıyorsun. Kimileri 1000 liraya kadar harcıyor oyun için. Yani bence çok saçma bir şey. O yüzden ben hiçbir zaman oyuna para yatırmadım, yatırmam da. Hani gerek PUBG için olsun hiçbir zaman yatırmam. Arkadaşlar dedim mi hatırlamıyorum ama eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir de kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok ama çok mutlu olurum. Yavaş yavaş kanalı büyütmek istiyorum çünkü. Yani sizlerin yardımı olmadan da bunu hiçbir zaman yapamayacağım için sizden yardım istiyorum. Kanalı büyütmemde bana yardımcı olun lütfen. Şurada sanki ben bir adam gördüm gibime geldi. Yok.
İyi, yeni alanda dibimizde hemen. O iyi oldu. Ya az önce Light'ta da kasıyordu, burada da kasıyor. Bu ne ya? PUBG Mobile yetkilileri lütfen şunu bir düzeltin artık. Çok fazla kasıyor. Şu tokiler dolu mudur ki acaba? %100 doludur. Orada en az 3-4 kişi yatıyordur var ya. Biliyorum çünkü oralar hep pusma yeri olarak geçiyor. Şurada yatan bir adam mı var? Yok. Ama yatan adama da çok benziyor. Kafa karıştırıcı. Arkadaşlar bunu her videoda ben tekrar edeceğim. Benim bu tür Battle Royale oyunlarında hiçbir zaman bir iddiam olmamıştır. Çünkü o kadar iyi oynayamıyorum ben. Aha biri gördü, sıktı. Yani hiçbir zaman iddiam olmadı çünkü hiç kimse iddia etmesin bunu. Ben çok iyi oynayamıyorum. Göremiyorum nerede bu adam. Adamı göremiyorum. Adamda bir şey var. Bir terslik var. Hem silah sesi geliyor hem de susturuculu sıkıyor. Aha gördüm adamı.
Buraya doğru gelecek. Alan daralıyor şimdi. O buraya doğru gelecek. Ben kendimi güvenceye alıp alana gireceğim. Gördüm adamı. Hah, öldü o da. Şimdi o onun lootuna gider mi acaba? Hadi git onun lootuna. Ha, şurada bak adam. Ve evet. Birinci olduk. Çok da bir leş sayısı elde edemedik arkadaşlar ama artık böyle oldu. Niye hareket edemedim ben? Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da böyle oldu. Birinci olduk. 3 leşle. Hani bana göre aslında çok, bazı arkadaşlarımıza göre çok olmayabilir. İşte dediğim gibi arkadaşlar, benim bu tür Battle Royale oyunlarında hani kill sayım pek olmaz. Çünkü ben bunları eğlencesine oynuyorum aslında. Yani o yüzden beni kimse yadırgamasın. Ben eğlencesine oynadığım için böyle az killer alıyorum. Neyse arkadaşlar. Birinci olduk işte. Bu videoyu da yayınlayacağım. Video depoluyorum çünkü. Dediğim gibi pazartesi salı çekiyorum. Cuma, cumartesi, pazarda yayınlayacağım videoları. Arada videolar gelecek. Tekrardan söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de kanala abone değilseniz lütfen abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Beni çok sevindirirsiniz. Dediğim gibi yavaş yavaş kanalı büyütmek istiyorum. Hani bunlar sizin yardımınız olmadan büyütemem. O yüzden yardımlarınızı da istiyorum. Yardımınıza ihtiyacım var. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gerekmedikçe evden çıkmayın. Virüsten koruyun kendinizi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.